Evet, selamünaleyküm. Evet ustam nasılsın? Evet ustam. Bak misafir getiriyorum sana.
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Ben orada bir tane dükkan ver bana dedi. Tamam dedim. Ama dedi hangi ayakkabıyı getirirsen aynısını yapacağım dedi.
Çok güzel.
Ve şimdi nasip oldu. Oğluyla beraber
Yapıyoruz kısmet olursa.
hangi ayakkabıyı getirirsen aynısını yapıyor.
Dükkanda sadece iki çift benim değil. Diğerleri hepsi benim imalatımda.
Güzel.
Çok hoş.
Senin kalıbın bu kalıbın başka.
Benim kalıp bu kalıp değil abi.
Sen biraz daha gelin.
Abi ucu sivri olmayacak benim ya.
O zaman ne istiyorsan bana diyeceksin böyle.
Onu geleceğim bir gün inşallah.
Ne zaman istersen buyur gel.
Tamam.
Peki.
Bir yapalım.
Oldu.
Hayırlısı. Sağ ol.
Görüşmek üzere. Hadi.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Saygılar. Teşekkür ederim. Sağ olasın.